Evet, en son gördüğünüz gibi şu telefon tutacağın alt tarafını burada modelledik. Burada biraz daha mecburen topolojiden farklı bir şey yapmak zorunda kaldım. Çünkü telefonu burada tutturmam gerekiyor. Aslında belki topoloji optimizasyonu yaparken buraya verdiğimiz yükleri biraz daha uzun tutup hani daha fazla bir noktaya verseydim burayı böyle tutturabilirdi. Orada belki ilk baştaki modellemede bir eksikliğimiz var. Ama olsun, buradaki modellemede bunu düzenleyebiliriz. Şimdi yapacağımız şey şurada biraz kalınlık vermek. Hatta telefonu tutması için bunun, hani şu yine Fusion'dan göstereyim. Şöyle biraz bunu verdik. Hani şöyle içeriye doğru girecek, sonra aşağı doğru inecek aslında. Bunun gibi bir şey yapacağız buraya. O yüzden burada düz bir çeki, çizgi yapalım öncelikle. E, onu da G sıfırla yapabiliriz. G bir sürekli gerek yok. O yüzden şunu alabilirim direkt. Altına yapıştıralım. sekiz, dokuzuncu eğrimiz oldu bu. dokuz, dokuz. Yani ilki bu. İkincisinde şöyle ilerleyeceğim aşağıya doğru. Sonuncusunu karar verelim önce. İşte şurada elli bir ve on sekiz gibi bir şey olacak. elli bire on sekiz. Arasında da gideceğim aslında. Bu kaçtı? elli ikiye yirmi bir. Yani şurada elli bir, şu elli, elli bir nokta beş diyebilirim belki. Şunu da elli nokta beş desem. Lineer düz çizgi çekebilirim burada. Şeyde de Y ekseninde de bu yirmi birdi. yirmi birden on sekize düşmüşüm. İşte o zaman yirmi bir, yirmi, on dokuz ve on sekiz yapabiliriz belki. Bir deneyelim bunu. Nasıl geliyor sonuç? Nerede hata verdi? Şurada yirmi, elli bir, ha, virgül koymamış. Virgül yirmi olacak. Evet, bunları böyle düz çektim ama en sondakini yanlış girmişim biraz. X'te elliye doğru çekersem, şunu elliye çekersem daha doğru. Bir de ama başka da bir şey yok gibi. elliye çektiğimizde olacak gibi. Evet. Yani biraz daha lineerleştirebilirim. Belki bunu artık kırk dokuz buçuğa mı çekmemiz gerekiyor? kırk dokuz nokta beş. Biraz da şey yapalım. Biraz daha uzatalım. Düz çekelim ve aşağı indirelim biraz. O bize faydalı olacak. kırk dokuz buçuk ve on sekiz, on yedi. Bu güzel gibi. Çok üzerine durmayacağım. Hani daha sonra detay, siz detaylandırmak isterseniz detaylandırabilirsiniz. Devam edelim. Curve ona geldim. Curve onda biraz içeriye gireceğim. Şöyle. Sonra aşağı ineceğim aslında. İçeriye girmek için de yine bunun aynısını alıyorum. Geri kalanları işte elli, neydi bu? kırk dokuz buçuk on yedi. İşte kırk dokuz on altı. Şöyle bir deneyelim. kırk sekiz nokta beş, yani on yedi gerçi yükselecek. Şöyle, şöyle çapraz gideceğim için Y'de yukarı çıkıyorum aslında. O yüzden on yedi, on yedi nokta iki gibi bir şey olacak. on yedi nokta dört, on yedi nokta beş desek nasıl olur bir bakalım. Şunu virgül koyalım. kırk dokuz buçuk. Bunda kırk sekiz. Şuna kırk sekiz dedik. kırk yedi mi diyeceğiz? Biraz daha kısalacak bu. Bir deneyelim şunu. Olmazsa değiştiririz. Nasıl geldi bakalım. Hı. Şunu biraz yukarı kaldıralım. on yedi nokta. Hatta şunları da biraz kaldır. Şöyle, şöyle yukarıdan giderlerse daha iyi. on yedi buçuk ve on sekiz desek yirmi nokta altı. Şu şekilde ayarlamış olduk. Artık buradan bir de içeri doğru vereceğim. Sonra da şöyle çekeceğim. Ve geri kalan yerlerde devam edeceğiz aslında. Bir daha bunu kopyalayalım. Curve on bir. Yine G sıfırla devam edebilirim buralarda. Çok şey değil. Belki burada hani G bir düşünebiliriz ama şu şekilde bir şey yapmayı düşünebiliriz. Dilerseniz deneyelim. Yani G bir derken daha doğrusu eğrisel. Düz çekmeyelim de eğrisel verelim. Onun için de i on bir dedik. Curve on bir. Bunu aynısını alacağım. İçeri giriyorum şimdi. kırk dokuz elli yapsak bu yukarı doğru çıkacak. on sekiz diyelim. Buna on dokuz diyelim. Şuna bir yirmi diyelim bakalım. elli, elli bir, elli iki desek nereye gidiyor? Bir bakalım şöyle. Hah, biraz fazla X'te ilerlemişiz. Böyle gelmiş. X'teki ilerlemeyi azaltmam gerekiyor. Şu kırk yedi idi. kırk yediden çok hızlı geçmişim zaten. kırk yedi, kırk yedi nokta beş, kırk yedi nokta beş, kırk sekiz ve kırk dokuz yapsam ne olur? Hah, güzel. Şurasını çok kalın yaptığım gibi. Gerek yok aslında bu kadar kalınlığa. Onu da biraz inceltebiliriz. Şuna geri döneceğim o yüzden. Şu x eksenlerindekileri biraz incelteceğim. Hatta özellikle şu kırk sekiz nokta beş ve şunu kırk sekiz yaparsam bu incelir. Şuradan başlar. Böyle ilerleyebilir gibi bakalım.
Bunu biraz incelttim ama şurası kalın kaldı. Yani kırk sekiz, kırk sekizden şu aslında kırk sekiz nokta beş yapsam bunu. Ya da şunu kırk yedi mi yapacağız? Evet, bunu kırk yedi yapacağız mecbur. kırk yedi yok, pardon, kırk dokuz yapacağız. Çünkü X'te sağa doğru gelmesi lazım biraz şunun. Bunun Y'si yanlış yerde. Bu on sekiz, bu da on sekiz olunca aynı yerde ilerlemişler. Y'sini de yükseltelim biraz. on dokuz yapalım. Ki şu nokta yukarı gelsin biraz. Sonra bunu kırk dokuz buçuk yapacağız dolayısıyla. X de sağa doğru gelecek. Bu on dokuz değil de on dokuz nokta beş olabilir. Bu da artık elli olsa ne olur bir bakalım. elliye yirmi olsun. Böyle küçük yerler olunca tabii biraz daha işlem işi uzuyor. Heh. Nispeten olduğu gibi aslında şu kalınlığı daha da azaltmam lazım. Şimdi çok uğraşmayacağım ona. Devam edeyim ben. Buradan da şöyle düz çekeyim. Sonra burada şurada bir curvature vereceğim. Düz bir çizgi daha çekelim son. Tabii bunu daha iyi yapabilirsiniz dediğim gibi kendiniz uğraşarak biraz daha detaylı. Ben zaman kazanmak adına biraz daha hızlı gitmek istiyorum. Yavaş, çok da yavaş gittim şu anda zaten. Şurada şurayı alalım. Ne oluyor? kırk sekiz ve yirmi bir gibi bir şey. İşte kırk sekiz, yirmi bir, sıfır. Şurayı alırsak da işte kırk beş, yirmi iki desek kırk beş, yirmi iki. Son olarak da şurayı alsak burada bir eğrisellik de vermek istiyorum. Şurayı alalım. Bu da kırk üçe yirmi üç. kırk üç, yirmi üç. Bakalım nasıl olacak burada. Evet, aslında güzel oldu. Direkt buraya aldı. Buraya telefon girecek. Buradan da yukarı doğru bir eğri vereceğim. Biraz smoothness vereyim diyorum buraya. Ee, onun için belki bir G bir sürekliliği düşünebilirim. Hemen şuradan G bir sürekli olan bir tanesini kopyalayayım. Curve on iki, curve on üç. Şu ikisi aynı. Şimdi eğrinin burada biraz küçük bir süreklilik olması lazım ki sonra bir anda düzleşsin. Hani hepsini birden vereyim diyorum. O yüzden şu K'yı mümkün olunca büyük beş gibi yapalım. Sonra burayı verdik. Üçüncüsü şurada bir yerde olacak diye düşünelim. Bu da işte otuz dörde on dört gibi bir şey. Şunu otuz dörde on dört. Bir de şurada bir şey alalım. yirmi sekize artık sıfır zaten.
yirmi sekiz ve sıfır. Şimdi bu en üst taraf aslında alt taraf ama üst taraf burası. Tabii biraz gri olduğu için belki şuralardan da alabiliriz. Ama yüksekliğini azaltmak istemiyorum bunun. Sebebi de buraya telefonu koyacağım. Telefon daha uzun olursa devrilebilir. Hani mümkün olunca burada en üst yüksekliği tutayım. O yüzden bu, bu tür düşünceleri de hesaba katarak şöyle yapayım dedim. on üç, i'sini unutmayalım. İ'si on üç olacak. on üçüncü eğrimizi de bu şekilde oluşturduk. Bakın şurada çok küçük bir G bir sürekli oluştu. Biraz zoom yapsak gözükür mü? Heh. Aslında şu doğrultular aynı. O yüzden bunu böyle hızlıca geçirebildi buradan. Biraz daha belki çekebilirdim. Yani bu K'yı küçültsem üç yapsam belki orası biraz daha düzgün olabilir. Biraz daha uzadı mı? Yani bu şekilde bir şeyimiz oluyor aslında. İyi gibi, çok sorun değil. Şurasını aslında düz yapsam iyi olacak. Telefonun tam sırtı buraya geleceği için böyle içeri doğru kavisli yaparsam bir bu noktaya dokunur, bir de bu noktaya dokunur gibi düşünebilirsiniz. Ama daha düz yaparsam bunu, dolayısıyla şunu biraz öne çekmem lazım ki düz olsun. Ya da şunu biraz daha geri çekmem lazım böyle. Yani bunu biraz daha geri çekeyim olmalı. Şimdi i on üç, K'yı bir yapalım. Biraz daha onu geri çekelim. Heh, biraz daha smoothness arttı burada. Şunu da düzleştirdiği gibi sanki. Şöyle düz geliyor ama burada mecburen şey oldu. Acaba şunu direkt şöyle mi çeksek? Şu noktayı da çekesim geldi benim. kırk, kırk ikiden işte kırka doğru bir çekelim. Şu üstteki eğriyi çekeceğim ki. Şunu da biraz yukarı atacağım. yirmi beş yapalım. Orası biraz daha düz gelsin. Bakalım. Evet, şöyle geldi. Şurada bir bombe yapmış. Biraz aşağı alırsam bombeyi al, elimine ederim. yirmi dört diyelim. Bir de şu çok fazla oldu şimdi şey, curvature. Bu sefer de K'yı yine geri beş yapacağım. Onu azaltmak adına. Şöyle bir şey. Bunu da düzleştirdiği gibi. Bunu fazla ileri attım herhalde. Şurada çok siyahlıkların içine girdim. Girmek istemiyorum. Şu grilikler, özellikle griliklerden ilerlemesi çok önemli. Ee, yapıdaki malzemeyi daha fazla silmemek için, dayanabilmesi için. O yüzden şunu biraz tekrar sağa doğru alayım. Biraz uğraştırdı bu. otuz dokuz yapalım. Hmm. otuz dokuz değil de kırk bir yapacaktık. İleri almam lazım. kırk bir.
Evet. Bunu kırk bir yapmam daha iyi oldu. Şunu ittireceğim biraz. Biraz bunu sağa attım mı tamam olacak. otuz dörttü, otuz altı ya da otuz beş yaparsak olur sanki. Bir birim var gibi orada. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi dümdüz oldu bu. Şuradan belki bunu biraz sola alıp biraz daha eğimini düzeltebilirim. Şuraya alayım bir de bunu. Buna yirmi sekiz demişim. yirmi yedi diyelim. Tamam, gayet güzel. Düz gibi gözüküyor. Şuradan bir düz çizgi çekeceğim. Hemen şunu alayım. Ve yazalım. Curve on üç, curve on dört. Düz çizgi içinde. İş, işim kolay burada. X'ler değil de Y'ler hep sıfır. Y'ler sıfır. X'ler de buradan başlayarak kaçtı bu? yirmi yedi. İşte yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört yapsam çok mu olur? Bir bakayım. dört birim gittim. Ha, I D'yi değiştirmedim. Curve on dört. Bunu değiştirmezseniz böyle absürt şeyler çıkabilir. Çünkü on ikiden bağladı. on iki olduğu için. Şey, on birden bağladı hatta. Bunu on dört yapalım ve ilerleyelim. Güzel. Bunu biraz daha kısaltacağım mecburen yani. Bunu şunu yirmi beş. yirmi beşe kadar bunu getirelim. Yani yirmi beş dediğimiz şurası aslında. Şuraya gelse buradan aşağı inse yeterli. O yüzden şunu da yirmi dört, şey yirmi altı nokta beş desek yirmi altı, yirmi altı buçuk azalması lazım ama yirmi beş nokta beş. Evet, güzel. Bunu oluşturduk. Şimdi buradan bir de aşağı inelim şöyle. Hatta bunu şuraya kadar indirebilir miyiz? Sanki indiririz gibi. Ya, bir eğri buraya, bir eğri şuraya yapıp hemen hızlıca bitirmek istiyorum. Ya, herhangi bir süreklilik düşünmeme gerek yok gibi duruyor. Bir bakalım. Düşünmemiz gerekirse hallederiz onu da. on beş, on beş. Şimdi en baştakini biliyorum. Buradan aldım zaten. En sondaki de yani şurada olsa buradan şöyle bir eğim versek olur. Şöyle şuraya alalım. Burası işte yirmi, on, on dokuz gibi bir şey ve yirmi iki gibi bir şey. on dokuza yirmi iki. Diğer yerleri de şurada alsam yirmi ikiye yine on iki. Mesela yirmi ikiye on iki desem şuna da yirmiye hatta on dokuza diyelim. Şey yirmi bire pardon. yirmi bire on dokuz. yirmi bire on dokuz.
Bunu da dediğimizde bakın buraya kadar da bir eğri oluşturdu. Şu şekilde. Çok da kötü olmadı. Ee, burada bir problem var. Şimdi buradan aşağı inmek istedim. Şöyle ineceğim. Bir keskinlik oluşacak. Onu istemiyorum. Şunu biraz dışarı alsam, buradan bir bombe yapsam şöyle. Yani bu eğriyi de şöyle bombeli buraya getirip belki buradan şu eğriyi verebilirim. O yüzden şu noktayı biraz şöyle şuraya almak istiyorum. Y'sini işte yirmi, X'ini yirmi yapacağım. Y'sini de on sekiz gibi bir şey yapacağım. Şu ikisi yirmi olsun. Belki de on yedi. on yedi bir deneyeyim. Hı. Evet, biraz dışarıdan getirebildim bunu. Tam da istediğim griliklerden geçti. Yani gayet güzel. Buradan da şöyle aşağıya indirip bir eğri daha yapacağız. Bu eğride bir süreklilik yapayım diyorum şurada. Sürekli olsun gelsin. O yüzden şu süreklilik olanı alayım. Şuraya kopyalayayım. Curve on beş, curve on altı, on altı, K, K'sı bunun bununla hemen hemen aynı olacak gibi. K'yı aslında bir gibi bir şey desek, yani C bir sürekliliği gibi olsa eş, boyutları eşit olur diye düşünebiliriz. Ve en son ben şuraya kadar gitmek istiyorum. Bunun x'i sıfır, y'si ise elli beş. En sona kadar gideceğim. X'i sıfır dedik, y'si elli beş. Şurada da şimdi sürekliliği buna göre aldı. Şurada bir değer daha alırsam işte on beşe kırk alalım. Şunu da on beşe kırk aldık. Bunu bir çalıştıralım. Ne gelecek bakalım. Evet, sonuna kadar gitti bakın. Gayet de güzel oldu. Şurasını aldı. Şöyle bakın ne güzel. Bu şeyi, eğriliği tam verebildim neredeyse. Yani belki şurada biraz daha aşağı çeksem güzel olacak. Onu o zaman elli altı desek daha güzel olacak gibi orası. Çok da detaya inmeme gerek yok. Tam oldu. Bakın gayet de güzel. Griliklerden gitti. Son olarak şurayı kapatacağım. Kapatmak için de e, yine G sıfır sürekli olan bir tanesini alayım. on yedi, I on yedi ve bunu oluşturayım. Bunu verdik. Burada bakın x'ler sıfır hep. Y'si ise altmışa kadar gidiyor aslında. En sondaki de şu, en baştakine eşit. Yani direkt en baştakini e, alabiliriz. Şöyle yapabiliriz yani. Şunu alacağım. Şuraya kopyalayayım. E, direkt bir şunu i ise i'si birinci curve. Birinci curve'ün En baştakini istiyorum. Birinci kontrol vertex'i artık benim en son curve'üme eşit olsun. Yani şuna denk gelsin istiyorum. Arada da artık şu elli altı idi. Şunlar sıfır zaten. X'ler sıfır, sıfır. Y'ler de elli altı ile altmış arasında işte elli yedi ile elli dokuz olabilir mesela. Verirsek burayı da tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde bir geometrimiz oluştu şu anda. Gayet de güzel. Ee, çok fazla değişiklik yapmama gerek yok şu anda. E, tabii benim oluşturmam gereken e, şu iç delikler var bir de. Hani içlerini de boşaltmam gerekiyor. Yalnız bunları ayrı oluşturacağız. Bizim bu derste göreceğimiz modelleme sisteminde e, bunun S T L modelini oluşturacağız. O sistemde bu içeridekileri ayrı oluşturacağız. Onun için onlar için ayrı bir model yapacağız. Yani bu modelin içinde yapmayacağız aslında. O yüzden şimdi sanki içi doluymuş gibi bunu bir oluşturalım. Elimizde bulunsun. Buraya kadar eğrileri oluşturduk. Yapacağımız şey şu anda bunu Z ekseninde offsetlemek. Bu X ve Y eksenini Z ekseninde offsetleyip kalınlık vereceğiz. Onu başta H kırk olarak vermiştik bakın. Burada da vermek için ben hatta şöyle yapalım. Burada eğriyi tamamen bitirdik. Bu videoyu bir sonlandırayım ben. Bir sonraki videoda offset nasıl veriliyor ona bakalım. Şimdi bu tür kapalı hale getirdiğimiz bir Bezier eğri setinde diyelim. Offset vermek için farklı seçeneklerimiz var. Derste de öğrendiğimiz işte loft yapabiliriz. Bezier loft, yani üçüncü derecede, üçüncü eksende birinci derece bir Bezier daha düşünüp loft yapabiliriz. Ya da birinci dereceden fazla dereceli bir Bezier eğrisi de düşünebiliriz. Burada biz iki boyutlu düşündüğümüz için üçüncü boyutta tamamen aynı olsun istiyoruz bu cross section. O yüzden direkt loft'la gideceğiz. Ona geçmeden önce size şeyi göstereyim. Bakın burada kontrol vertexlerimiz ve koordinatlarımız. Aslında en önemli şey bizim kontrol vertexlerimiz burada. Çünkü şu kontrol vertexlerimize bakarsanız dörde üçlük, bakın şurada sıfır, bir, iki, üç, dört, altmış, altmış, X, Y şey, bunlar X'ler, şunlar Y'ler, şunlar Z'ler aslında. Val bir dediği birinci eğrim. Yani i eşit bir için. İkinci, ikinci eğrim. Bu on yediye kadar gidiyor bakın. on yedinci eğrimin kontrol noktaları. dört tane olacak çünkü kübik Bezier curve'üm var. Yani hepsi tek bir C V S içinde kayıtlı. Ben bunu loft yapabilmek için şurada da görüyorsunuz Bezier loft diye bir fonksiyon yazdım. Ki zaten siz de bunu e, surface e, modellemesi yaparken üçüncü derece için yazmıştınız. Üçüncü dereceyle aslında çok bir fark yok. Tek yapmamız gereken, bakın şu matrisin U ve W değerleri vardı. U'da bu dördüncü derece. Çünkü U'da bunları kullanıyoruz aslında. Şimdi W ekseninde ise yine şey üçüncü derece pardon. Yine üçüncü derece olsaydı bunun aynısını kullanacaktık. Ama ben W ekseninde birinci derece istiyorum ki loft yapayım. O yüzden onun katsayılarını yazdım buraya. Matris çarpımını şurada yaparsanız zaten C ve X, Y ve Z'lerimiz belli. Yaptığımızda bize, bize koordinat değerlerimizi verecek aslında burada basitçe. Dolayısıyla bunu kullanarak ben e, Bezier yüzeyimi oluşturabilirim.
Şimdi ona bakalım. Burada evet, Bezier Loft dedik. Bunu kapatalım. Bunu çağıracağız yani bu fonksiyonu. Onu çağırırken de ben daha önce yazdığım koddan örnek almak istiyorum. Çünkü her zaman önce yazdığınız kodlar size kaynak olacaktır yeni kodları oluşturmanız için. Bakın burada ben önceki yazdığım kodda bu arada on beş eğriyle tanımlamışım bunu. Sorun değil. Şimdi üçüncü direction'a dönüştüreceğim bunu. Onu dönüştürürken de ne yapıyorum ona bakalım. H olarak bir kalınlık vereceğim. Burada kontrol vertexlerini almışım bakın. Ve şöyle yapmışım. H kadar bir kalınlık vererek yeni kontrol vertexleri oluşturmuş. Ya bunu yapmamın sebebi de şimdi bu, bu düzlemdeki kontrol vertexlerin bir de H kadar ileri attığım, yani Z ekseninde loft ettiğim o noktaları, o düzlemin kontrol vertexleri olacak. Onlar da bunlar aslında. Onları oluşturmak için de H'la işlem yaptım. H'la çarparak onları oluşturdum direkt daha doğrusu. Z ekseninde bakın direkt H yapıyorum. Ben dolayısıyla bunu alırsam nasıl olduğunu göstereyim size. Şöyle. Ve şu notasyonda kullandığım için i'leri otomatik for loop'la yapabiliyorum. Bakın tekrar on yedi tanesini böyle tekrar tekrar bir daha yazmama gerek yok. For loop'la işte i artı birden, bu arada on yedinci eğriye kadar geldiğim için bu on sekizinci eğri nokta oluyor. Size curve çarpı iki da şey, eğri, şu aslında eğrilerin size'ı on yedi, onun iki katı otuz dörde kadar gidecek. Size curve de zaten C V's'in üçüncüsünü aldı. Yani on yediyi tanımlayacak o. Ve C V's'leri tanımlıyor. Bir de H ile çarpılmış yeni kontrol vertexlerini, üçüncü eksendeki kontrol vertexlerini tanımlıyor. Bunu bir run edelim. Heh, bunu tanımladı. Bakın şurada gördüğünüz fonksiyon kontrol vertexleri on yedi idi. Artık on sekiz. Bakın kırk olarak z eksenini atadı. Ve şu baştakiler aslında birinciye eşit. sıfır, bir, iki, üç, dört, altmış, altmış. Şurasını sadece kırk yaptık. kırk, kırk, hepsi için kırk oluyor. Tüm hepsi için bir de öbür düzlemdekileri tanımlamış oluyor dolayısıyla. Bunun da ben kontrol vertexlerini loft etmiş oldum. Bunu ama şimdi şu Bezier loft komutuyla çağırıp Bezier içerisinde koordinatları bulmamız gerekecek. Onun için de ne yapıyoruz bakalım. Şuradan almıştık bunu. Şurada ha. Şimdi Bezier yüzeyi tanımlarken o fonksiyonun tanımı gereği şöyle bir işlem yapıyoruz. Buraya alalım. Bu kontrol vertexlerin koordinatlarını, yani şurada x, y ve z'ler var. X'ler, y'ler ve z'ler olarak ayrı ayrı tanımlamamız gerekiyor. O yüzden hepsini ben x'ler bir matriste, y'ler C V Y matrisinde, z'ler de C V Z matrisinde olacak şekilde ayırıyorum bunları. Basitçe bakın C V's içinden x'leri çağırıyorum şurada bakın. Sadece x'leri çağırıyorum. Şurada da öyle x'leri çağırıyorum, x'leri çağırıyorum.
Bunlar da tabii bu W eksenindeki şeyler, kontrol vertexlerin x'leri. Bunlar da dolayısıyla şu ön düzlemdeki, yani h eşit sıfırdaki, bu da h eşit kırktaki x değerleri olacak. Bunlar da bunu çağırıyorum. Hemen bakalım çağırıp. Grafikte bir şey yok. Sadece şuradan bakmamız lazım. C V X dediğimiz, bakın şu h eşit sıfırdaki x'ler, yani buradaki şunlar. Bir de z ekseninde, üçüncü eksende yani h eşit kırk içinde şunlar. Bunları buraya çağırdım. Y'ler de aynı şekilde, Z'ler de. Hatta Z'lere direkt bakalım. Bakın sıfırlar ve kırklar olacak bu Z'de. Hep sıfır kırklar aynı zaten. Bunu neden yaptım? Çünkü fonksiyona böyle sokmam gerekiyor. Şurada da fonksiyona soktum aslında. Ve çizdirdim onu şurada. Yani çizdirme kısmında göstereyim ki siz de çizildikten sonra daha iyi anlayın. X, Y, Z koordinatlarını bakın Bezier Loft komutunu çağırıyorum. Burada hatırlarsanız ödevinizde de böyle istiyorduk. X, Y ve Z'leri böyle verin. Increment'la bizim koordinat değerlerini bulun diye bir komutumuz vardı. Aynı komutu loft'la yapıyoruz burada sadece. Siz mesela kübik Bezier falan kullanmak istiyorsanız tek yapacağınız burada fark, şurada h ile çarparak oluşturmuştuk. Burada işte dört tane kontrol vertex olacak Z ekseninde. H değil de bunu iki h bölü üç ve bir h bölü üç ile çarpıp bir de aynı zamanda iki tane daha oluşturmanız bundan. Sonra yine bunu oluşturacaksınız. Sonra yine bunu yaptığınızda sadece şurada kübik Bezier çağırdığınızda yine aslında çizdirebiliyorsunuz. Çok da zor değil. Ödevdeki şeyi takip ettiyseniz fonksiyon oluşturma yöntemini kübik de oluşturabilirsiniz bunu aslında isterseniz. Neyse, burada loft'u oluşturdu ve çizecek burada. Çizerken de işte tüm X, Y ve Z'leri surface'da çiziyor. Ben şöyle yaptım. Bu buradaki gibi aslında bir eğriyi sarı, bir eğriyi yeşil çiziyorum. Yüzeyleri de öyle yapmak istedim. İşte yeşil, mavi ve kırmızı olarak çizmek istedim. Çağıralım bunu. Direkt hazır bu şeyleri siz de kullanabilirsiniz zaten, kodları. Bakın şu şekilde üç boyutta şöyle direkt şeyle görebilirsiniz. Hatta şöyle bizim telefon tutacağımız, bakın şuraya telefonu koyacağız. üç boyutta bunu oluşturmuş olduk. Ve yüzeyi de şöyle görebiliyorsunuz. Tüm yüzeyi oluşturdu aslında. Bu tür alt ve üstü yani düz olduğunda bunları kapatmamıza gerek yok. Yani özellikle üç boyutlu yazıcıyla üretecekseniz bunları S T L dosyasını bu şekilde oluşturup yani direkt bunu üretebilirsiniz. O yüzden alt ve üstü kapatmaya uğraşmayacağım ben. Yani tamamen düzken işimiz kolay. Peki ne yapacağım? Şurada hemen göstereyim. S T L dönüştürmeye geçeceğim. S T L dönüştürme için de yine bu video kaydını durdurayım. Bir sonraki videoda S T L dönüştürmeye bakalım. Burada tek yaptığımız direkt Bezier yüzeyi oluşturmak oldu. Loft şeklinde bakın. Lineer olarak geliyor hepsi. Şimdi bunu durdurayım.